Hayvan sevgisi vardı. Ee, bu sevgiyi bütün Türkiye'ye e, yaymaya çalışıyorum.
Katkı olmak, örnek olmak, onlara yol göstermek.
Okullara eğitimlerim, seminerlerim oluyor. Burada da yaptım üç seminer. Ee, çok da hoşlarına gitti çocuklarımızın. E işte duyarlılığı göstermiş oluyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar mücadelemizi yapmaya çalışıyoruz.
Destek.
Müdürümüz bu arada e, iki tane de yavru köpek sahiplendi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öyle mi?
Gözlerini açmasını bekliyor.
O şimdi Erdem kardeşimizi görmüyorsunuz.
Ondan sonra burada iki tane de yavrumuz olacak.
En son kendisiyle röportaj yapacağım da iki tane köpek sahiplendi.
Evet.
Harikasınız müdürüm ya. Vallahi billahi. Helal olsun. İşte işte bakın. İnsanlık, her zaman söylüyorum. İnsanlık mal, mülk, ün, şöhret, makam, koltukla asla olmuyor. Yürekle oluyor.
Vicdanlı olmak lazım, yürekli olmak lazım.
Yürekle, vicdanla. Vicdan ve merhamet diyoruz.
Evet,
İşte böyle vicdanlı ve merhametli bir müdürümüz. Başarılar. Allah razı olsun sizlerden.
teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun efendim.